Şimdi sizlere cezaların yazboza nasıl işlendiğini göstereceğim. dört kişi oynadığımızı farz ediyoruz. Şu şekilde çizdim. A kişisi benim. B, C, D kişisi. Bu şekilde gittiğini farz edelim. D kişisinden beş alarak e, perlerimize işlemek zorundayız. Yani örnek veriyorum, bu kişiden sekizi alıp ıstakamızda tutamazdık. Oradan aldığınız aşağı indirmek zorundasınız. Bu bir kuraldır zaten. yüz bir kuralıdır. Bu aldığınız taşı da cezalı yüz birde ceza bölümü bu alt kısımdır. Cezalar tek tek buraya on katı şeklinde, elli beşin on katı elli şeklinde buraya yazıyoruz. Örnek veriyorum. Şu benim indirdiğim okey olsaydı, bunu mavi on üç olduğunu düşünün. Sıra döndü. Bu arkadaşımız da işlek taş yapabilmesi için benim gibi açması gerekiyor. Açtığını farz edelim. altı ile geldi buradan benim okeyimi vurdu ve aldı diyelim. Ne oldu? Benim okeyim benim indirmiş olduğum perlerden alındığı için bana yüz bir ceza vuruldu. Artı yüz bir. Bu bu şekilde her aldığınız taşı örnek veriyorum. Şöyle oldu. Nedir? Burada e, ben şimdi perimi indirdim. Taş atmak zorundayım. Gittim sarı yediliği aldım. Attım. Bu sarı yedili bu adamın işine yarıyor ve indirebiliyorsa eğer sarı yediliği aldığını farz edersek bana yetmiş sayı daha ceza yazılacaktı. Bu şekilde bu e, kimden alındıysa eğer onun hanesine ceza olarak yazacak. Bu böyle elli, altmış, yüz, yüz on, yüz yirmi bu şekilde gidecek ve en sonunda sizin buradaki puanlamalarınıza bazıları yedi el oynar, bazıları on bir el oynar. Bu şekilde bittiğinde en son bunlar da sizin hanenize, aleyhinizde delil olarak kullanılacak açıkçası. Burada örnek veriyorum. Ben de iki yüz, yüz burada puanlar vardı. yüz yetmiş bir daha bu puanıma eklenecek ve beni kötü etkileyecekti. Cezalı yüz bir budur. Cezalar bu şekilde verilir. Okeyinizi alır, ceza yersiniz. Ee, taşını buradan alırsınız, on katı ona ceza verirsiniz. Başkası okeyini alır, yüz bir yersiniz. Örnek veriyorum. Şu taş elinizde olsaydı Bu taşın buraya işlek olduğunu görmeyip atarsanız yüz bir daha ceza yersiniz. Şu şekilde benim haneme bu taşı atarsam eğer ve biri görürse ve bu taş işlek derse, kimse fark etmezse doğal olarak cezayı da yazmazsınız. Ama birisi işlek bu dendiği takdirde yüz bir cezayı yemiş sayabilirsiniz kendinizi. Ha şöyle olabilir. Buradan el buraya geçer. Buradan el buraya geçer. Buradaki der ki aa sen işlek taş atmışsın. Şu olur. Ha, geçti artık babacığım, sen burada, ben bunu attığımda bu adamda sırayken bu işlek taş olduğunu söyleseydin cezamı yazardın. Ama dönmüş dolaşmış, atı alan Üsküdar'ı geçmiş. O saatten sonra e, genelde ortamlarda bu cezayı yazdırmazlar. Bunu diyecek, de, diyecekler ki size, bunu zamanında fark edecektiniz. Zamanı nedir? Ben attığımda bu adam daha taşı e, diğer tarafa oynamadığında söylenmesi gerekir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlamışsınızdır. Umarım açık anlatabilmişimdir. İyi seyirler dilerim.